Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, eşe attığımız iki tane takımımızın, hatta çok güvendiğimiz iki tane takımımızın dişisi yağlandığı için onları eşten ayırdık ve salmaya attık arkadaşlar. Hemen bu hangi dişilerde onları söyleyelim, hangi erkeğimizin dişileri daha doğrusu. Burada mavi spangle erkeğimiz vardı arkadaşlar. Onun yanında yeşil, sarı yeşil spangle dişimiz vardı. Onu yağlandığı için salmaya ayırdık. Yumurtlasın diye yuvada beklerken hayvanı ben kontrol edeyim dedim. Çünkü bayağı bir zaman geçmişti. E, kontrol ettiğimde de popo, popo kısmında e, sert bir yağlanma vardı. E, çok ciddi bir yağlanması yoktu. Hani iki üç haftaya kadar büyük ihtimalle o yağlanma tamamen geçer. E, ama onu dediğim gibi ayırmamız, dinlendirmemiz lazımdı. Bunun erkeği de yuvada. E, bu gri dişi biliyorsunuz biz üretimhaneye götürmüştük. Bunu tekrardan geri getirdim. Dişi eksiğim olduğu için arkadaşlar. Çık bakalım hadi. Çık çık. Dişiden korktu herhalde o da. E, bunlar geçmiş zamanlarda eşleşmişlerdi arkadaşlar. Hani e, çiftleştiklerini biliyoruz. Aynı zamanda şu yukarıdaki yeşil erkeğim de e, bu gri dişiyle çiftleşmişti. E, bakalım bunlar umarım çiftleşirler gene tekrardan. Şu an bir tane dişi eksiğim var arkadaşlar. O da alttaki mor. Dediğim gibi iki takımımızın dişisi çok yağlanmış. Hani yumurtlamayacak durumda. Biri mordu, biri de bu üstteki mavi erkeğimizin yeşil spangle'ıydı. Onları ayırdık. Hemen size içerinin ısısını göstereyim, dışarının ısısını göstereyim, farkı göstereyim arkadaşlar. Bakın dışarı şu an otuz üç derece. Saat kaç? on iki kırk geçiyor. İçeride yirmi beş nokta sekiz derece. Ee, bugün buranın sıcaklığı arkadaşlar, bulunduğumuz ilçenin sıcaklığı kırk bir derece. Ee, burayı yirmi beş derecede sabitlemeyi düşünüyorum. Burası yirmi dokuzdu. Ee, klima var içeride. İçerideki klimayı açıp şu camı açıyorum. Kuşlara vurmadan direkt buradan bir ferahlık geliyor buraya. Ve kuşları da rahatlatıyor arkadaşlar. Ee, bu arada kafes temizliği yapmadım hala. Neden yapmadım? Dediğim gibi bu ara çok sıcak. Bugün hatta en maksimum dereceyi gördük. kırk bir derece. Daha görmedik gerçi, göreceğiz. E, kafes temizliğini o yüzden yapmayı düşünmüyorum bugün. Yarın yirmi dokuz dereceye düşecek. Yarın kafes temizliğimizi yapacağız. E, o zaman da yeni iki tane yuvalık getirdim arkadaşlar. Bu sağ taraftaki kuşların bazıları yuvalara alışmadı. Hani alttan giriş olduğu için. E, yumurtlama sürecini hızlandırmak için onlara da yuvalık takacağım. Hemen göstereyim sizlere. Şimdi buradan büyük ihtimalle birini bunlara takacağım. Diğerini de şu üstteki e, Japoneslere takabilirim ya da buradakilere de takabiliriz arkadaşlar. Bunlar ilk başlarda bir yuvaya girmişlerdi. Ondan sonra devam gelmedi dişimizden. O yüzden bunları tekrardan yuvaya atacağım. Yuva takacağım. Ee, hemen şuraya geçelim. Burada dişimiz yumurtlamıştı biliyorsunuz. İlk kuluçkaları size boş çıkabilir demiştim. Dediğim gibi de oldu. dört yumurta var. Beraber yatıyorlar bakın yumurtaya. dört yumurta var. dördü de boş arkadaşlar. Gayet normal ilk kuluçka. Bir daha kuluçkada artık yavaş yavaş yumurtaları doldurması lazım. Onu da sizlerle beraber zaten e, takip edeceğiz. Şimdi şu yeni eşe attığım takıma bakmak istiyorum arkadaşlar.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Dediğim gibi bunlar önceden çiftleşmişlerdi. Birazdan da bunlara dalları vereceğim. Dişimiz birazcık e, oraya gittiği zaman sanki zayıflamış. Salmadaydı orada. Salmada da diğer kuşlar buna e, dillik vermedi pek. Hatta biri dövmüştü büyük ihtimalle. Gözünde bir yaralanması vardı. Onu da e, şükür pek bir şey kalmamış. Geçmek üzere gözündeki yaralanma. Sol tarafta şu an bize gözükmüyor. E, bunlar çiftleşmişlerdi. Dişi de beğenecektir diye düşünüyorum tekrardan. Geçtiğimiz sene çiftleşmişlerdi arkadaşlar. Bu da çiftleşti. Şu üstteki yeşille çiftleşti. Ama yeşilin eşi olduğu için tekrardan bunu atmak istedim. Yeşilin yanında beyaz D F'miz var. Ve o da yuvada yatıyordu. Onu ayırmak istemedim arkadaşlar. Hani işin açığı öyle söyleyeyim sizlere. E, kafeslerimiz şu an çok çok pis. Şöyle gösterelim sizlere. Bayağı pis hatta, öyle böyle değil. E, havadan dolayı, havalardan dolayı temizlemek istemiyorum. Çünkü ben buraya geldiğim zaman süpürgeyi de getiriyorum. Süpürgenin motoru zaten burayı ekstra ısıtıyor. E, daha da fazla ısınmasın diye buraya, hani o yüzden sıcak havalarda kafes temizlemiyorum. Şu an birbirlerini besliyorlar. Gördüğümüz kadarıyla. E, Sultanımızın biliyorsunuz, Sultan takımımızın üç yumurtası vardı. İkisini kırmıştı. E, şu an tekrardan bir yumurtası kalmıştı. O da dol-, dolmak üzereydi yumurta. Hani hafif bir e, kırmızı nokta vardı içinde, damar. O da dolmuştur büyük ihtimalle. Şu an ikinci yumurtasını da yapmış. İki yumurta var yuvada. Diğerlerini kırmasaydı dört yumurta olacaktı. E, şu an o iki yumurtaya da yatıyor arkadaşlar. Yuvada değilse sizlere gösteririm. Yuvadaysa da pek rahatsız etmek istemiyorum. E, bir dahaki kafes temizliğinde belki bu kafes altlarına mısır granülü koyabilirim arkadaşlar. Ya da mısır granülünün yerine başka bir malzeme var. Belki ondan da koyabiliriz. Çünkü artık hani havalar bozmaya başlıyor tamamen. Ve kuşları da sürekli kafes temizliğinde rahatsız etmek istemiyorum. Birazcık rahatlasınlar istiyorum. E, haftanın iki günü cidden hayvanlar çok rahatsız olmaya başladılar. İçerideyken böyle değildi. E, balkon birazcık daha dar olduğu için e, daha da fazla ekstra rahatsız olmaya başladılar. Onları dediğim gibi e, tabanın altına şu tepsiye koymayı düşünüyoruz arkadaşlar. Mısır granülü ya da başka bir malzeme var, ondan koyacağım. Hem de onu koyduğumuz zaman ayda bir kere temizlik yapacağız. Size öyle söyleyeyim yani. Kuşlar bir ay boyunca hop kafaları rahat yani. Evet bakın ben burada olduğum sürece derece artmaya devam ediyor. Bakın yirmi beş nokta sekiz yirmi altı nokta iki oldu. Isınmaya devam ediyor burası. Hemen şuradaki güzelliklerimizi gösterelim. beş yumurtamız var. beşi de full dolu arkadaşlar. İçeriden de sakaların sesi geliyor. Sizlere onları bir sonraki videoda gösteririm büyük ihtimalle. Salmada bayağı bir kuş oldu. Onları da göstereceğim. Hatta şu kuşlardan bakın kafesin içinde gözüküyorlar. dört yavrumuz da sağlıklı bir şekilde büyüyor. Onları dediğim gibi sizlere bir dahaki videoda gösteririz arkadaşlar. Evet, sultanımız dışarı çıkmış. Hazır dışarıdayken yavrularına da bakalım yolun.
Yavru dedim pardon, yumurta. Bakın sağ taraftaki dolu arkadaşlar. Net belli zaten şu an. Renginden dolayı odaklarsak şöyle. Sağ taraftaki dolu, soldaki son yaptığı yumurta, o henüz dolmamış. Bir üç günü falan var. üç dört günü vardı dolması için. E, bu arada üretimhane videosu da gelecek iki gün sonra. E, yeni kuşlar alındı ve yeni malzemeler alındı arkadaşlar. Mama olsun, e, tünekler falan olsun. Kara tünek aldık. E, bir de kuş alın, kuş geldi arkadaşlar, iki tane. Güzel bir kuş. Hani şu erkeğin ayarında iki tane dişi geldi. E, sizlere onun da videosunu çekip atacağım. Hatta olmazsa eşe attıktan sonra onların videosunu çeker atarım sizlere. Daha güzel olur. Hangi kuşlarla eşleyeceğimizi görürsünüz. E, hava sıcak olduğu için büyük ihtimalle bizimkilerin yumurtlaması çok gecikti. Yoksa bu kadar gecikeceğini sanmıyorum. Kuşlar bayağı bir anlaşıyor. Bir de buranın sıcaklığından ziyade arkadaşlar, bu kullandığımız kafes bizim P V C olduğu için, sunt olsa böyle olmaz tabii ki. P V C olduğu için e, ekstra bir sıcaklık oluyor. Bu hani P V C'ler sıcaklığı tutuyor arkadaşlar. Kışın çok çok güzel bir kafes ama yazın sıcaklarda kuşları daha da fazla terletiyor. Hani burayla kafesin içi bir olmuyor yani, size öyle söyleyeyim. Ekstra bir sıcaklığı oluyor, fark oluyor yani oranın. Evet, şöyle teker teker kuşlarımızı gösterelim. Bunlar yuvada yatıyorlardı. Dişimizin artık kuyruk falan kanatları iyice indirdi. Dediğim gibi şu havalar iyice bir ferahlasaydı yani takır takır hepsinden yavru yumurta gelecekti. Yani düşünün, şunlar bile yumurtlamadılar. En güvendiğimiz takımlar yağlandılar yani kafeste. Ee, işte bu sıcakların bize oynadığı oyunlar arkadaşlar. Ee, iki tane yuvalık getirdim zaten. Onlar da birini şu sarı takıma takmayı düşünüyorum. Diğerini de buradaki Japoneslere takmayı düşünüyorum. Ee, bu plastik yuvalığa önceden bunların yavru verdiğini biliyorum arkadaşlar. Bu erkeğin de dişinin de yavru verdiğini biliyorum. Hani bana öyle söylendi. Ee, o yüzden hani önceki yuvası sunta olduğu için, hani tahta yuvalık olduğu için e, buradaki de şu an plastik, alışma süreci birazcık uzun sürecektir. Ama ben o süreci kısaltmak için dediğim gibi burada yumurtlatacağım. Bir daha kuluçkada yuvayı çıkartacağım. Ondan sonra içeriye yumurtlamaya devam edecek. Ama dediğim gibi şu tabana artık ya mısır granülü koyacağım ya da başka bir malzeme var. Bulabilirsem ondan alacağım. O malzemeden kullanacağım. E, kafes temizliğinde artık en aza indirgemeye çalışacağız. Hayvanları daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Bu ara çok rahatsız oldular. E, sürekli kafes e, temizliyorum haftada iki kere falan. Hatta üç kere temizlediğim bile oldu. Çünkü e, hava sıcak olduğu için pislikleri falan erkenden kokmaya başlıyor. E, hayvanlar da alıştılar temizliğe sürekli. En, en ufak bir yani fazla pislikte hasta olabiliyorlar benimkiler. O yönden birazcık kötü ettik. Hani çok sık temizlememeliydik aslında. Haftada bir kere ayarında iyiydi. Biz ikiye üçe çıkarttık hatta sıcaklarda. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Hasta olmasından çok da önemli değil arkadaşlar yumurta vermeleri hemen. Zaten bekleriz, bizim zamanımız var.
Şöyle de gösterelim kuşlarımızı. Bakın tozlanmaları falan görüyorsunuz. Çok net belli oluyor. Şurayla şuranın rengi bir değil yani mesela. Bayağı bir toz olmuş. Tekrardan tüye girmelerinden korkuyorum kuşlarımızın. Bugün maksimum dereceyi göreceğiz dediğim gibi. kırk bir derece olacak. Umarım buradaki kafes boşaldı. Ee, jumboları eski sahibine götürdüm arkadaşlar. Kısa bir süreliğine bizdeydi. Yakalarken dişi kanat tüyünü patlattı. Şöyle gösterelim. Evet, burada da bunları eş attık. Bunları bir üste kaydıracağım. Kafes temizliği yaptıktan sonra arkadaşlar. Ondan sonra da göreceğiz bakalım. Hatta onlara da belki yuvalık takabiliriz yani. Bir tane daha boş yuvalımız var ama o çok çok büyük. Göstermediğim kuş kaldı mı? Ee, şöyle bakalım. Şunlar ne yaptılar acaba? Ya bunlar takılsınlar arkadaşlar. Olmazsa e, bu yumurtlamazsa bununla eş değiştiririz. Bir tane daha ihtiyacım var. Bir dişi daha ihtiyacım var. Çünkü mor erkeğim boşta kaldı. Ee, onu da eşe atmam lazım. İki dişi bir anda e, bizi yanılttılar, yağlandılar ve salmadalar şu an. İçeriye geçemiyorum. İçeri kalabalık bayağı bir arkadaşlar. Bir sonraki videoda göstereceğim sizlere salmanın son halini. Bayağı bir kalabalık salmanın içi de. E, sultanlar da var. Muhabbetler de var. Sakalar da var ama sakalar şeyde değil. E, salmada değil. Hatta şu anda annem sakaları beslemeye gitti. Ben de gideyim yardım edeyim ona yavaştan. E, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, reklam için e, konuşacak arkadaşlar da varsa Instagram adresimizden bize ulaşabilirler. Onun haricinde Instagram adresinden hiçbir soru almıyoruz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir mesaj birikmiş durumda. Kuş almak isteyenler var. Onlara bile hani şu an yazamıyorum. Çünkü mesajlar hep birbirine girmiş durumda. Hem kuş isteyen var hem soru soran var. Ee, soru sormak isteyenler Facebook grubumuzdan e, sorularını paylaşabilirler. Orada e, grubumuzdaki kişiler sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Onu da buradan söyleyelim. E, videomuzu da artık burada bitirelim arkadaşlar. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.